Selam. Uzun bir aradan sonra tekrardan staj vloglarıyla bu kanalda ve sizin karşınızdayım. Bugün günlerden ne olduğunu unuttum. Harbi unuttum. 1 Mayıs Perşembe, saatlerimiz de şu an 8'e yaklaşıyor. Gastroenteroloji 2 servisindeyiz. Yusuf'la beraber çıkıyoruz bu arada bugün. Okan nefrolojide, ben nefroloji ilk stajımda vermiştim. Yavaştan okula gidelim. Allah'tan artık o manyak soğuklar yok. Direkt sıcak, mis. Yusuf'la Okan'ı bekliyorum. İlk staja başladığımız dönemde acayip derecede kıştı, soğuktu, fırtınaydı, winter is coming modundaydı. Ve böyle acayip kötü uyanıyorduk. Çünkü sabah uyanıyorduk, kapkaranlık, dışarıda şöyle bir kar, böyle karların içinden geçiyorduk filan. Allah'tan bu bahar döneminin stajları çok güzel. Böyle sabah uyandım, kuş cıvıltılarıyla güzel bir hazırlandım vesaire derken biraz motive olarak gidiyorum. Bu arada gastroenterolojide çok fazla işte GİS kanamalı olan hastası var, işte pankreatiti var, bilmem ne kolon kanseri olan var, ince bağırsak, kalın bağırsak, endoskopiye bir sürü hasta göndereceğiz, kolonoskopiye hasta göndereceğiz, onları alacağız, bakımını yapacağız vesaire. Ama gastroenteroloji 1'e göre biraz daha az yoğun bir servis, Allah'a şükür. Çünkü malum ben hep yoğun servislerde çıktığım için bu sefer de az yoğun bir serviste çıkmak benim de hakkım diye düşünüyorum bu arada. Ayrıca ameliyathane hemşiresiyle çok güzel bir röportaj yaptım. Bu videoyu izledikten sonra da büyük ihtimal ameliyathane hemşiresiyle olan röportaj videosunu da kanala koyarım. Onu izlemeyi unutmayın. Ameliyathane hemşiresini genel olarak yatırdık ki bu arada 20 yıllık bir hemşireydi ve Erciyes Üniversitesi Hastanesi'nin sorumlu hemşiresi, yani kıdemlenmiş bir sorumlu hemşireydi. Ve çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Ayrıyeten de ameliyat sözü var. Uygun bir zamanda da ameliyata deneyeceğiz. Ama bu ne zaman olur? Hiçbir fikrim yok. Zaten bir sefer inmiştik. Zaten şuraya fotoğraflarını falan koyarım. Orada da izlemiştik. Gayet güzeldi. Hiç hazır değilim gene yoğun tempoya. Gene damar yolları, kan almalar, tedaviler, hasta takipleri, bakım planları. O sırada sınavım var bu arada bir haftaya. Klinik sınavlar. Gene çok yoğun bir döneme giriş yapıyorsunuz benimle efendim. O zaman hadi gelin yavaştan fakülteye gidelim. İki şahsiyet yüzünden bir tık geç kalmış olabiliriz.
Bakayım.
Tam olarak şu birinci şahsiyet.
Ama
Ya bir şey diyeceğim.
Şu civciv olan da ikinci şahsiyet.
Kahve çok önemli.
evet, kahve.
Kahve içmeden çıkmaman doğru olanı yapmışsın.
Ben mırra içtim.
Bir uzun zaman olmuştu hocam. Tam olarak şu 10. kattayız. Dakikadır ne bekliyoruz?
Asansör. Asansör.
Daha 12 dakikadır asansördeyiz bu arada. Geldik 10. kata. Birazdan Türkan Hoca bize herhalde büyük haşlayacak hissediyorum. Haklı. Geldi. Evet, geç geldik diye ikişer tane hasta verdi hoca bize. Hayırlı olsun. Ayırdı bu arada. Ben 21 aldım, o 6'yı aldı. Burası da dinlenme alanıymış. Bence gayet 10'da 10 bir dinlenme alanı. Ayrıca vakalarımızı da burada yaparız gibi hissediyorum. Burası böyle servis, burada pansiyon arabası var.
Evet.
Hop. Kan almaya başladık gene sabah sabah. Bana tabii biz geç kaldığımız için iki tane hasta verdi. Benim normal ikisinde de kan vardı ama sonra bir tanesini bile bağışladım.
Aynen.
Bağışladım ama.
Bağışladık aynen.
Burası desk tarafı. Şurada benim odam. Böyle bir servis. Burası da böyle tedavi odası, serum setleri. İşte burada biyokimya tüpleri, CBC tüpleri vesaire var. Burada steril idrar, gaita filan kapları var. Gene başladık. Turnike bulmamız lazım. Bir ürolojiye gidip gelip gelelim bu arada. Harbi diyorum. Bir ürolojiye gidip bir turnike alıp gelelim. Ürolojiden turnike almaya geldik. Mission complete. Veya bu tüpleri bunun içine koyup yolluyoruz laboratuvara. Ve buradaki manzarayı özlemişim ha. Yine tedavi odasına geldik. İlaçlara bakın.
Bu ne oluyor?
Çok iyi. Kanları aldıktan sonra vital takip var. Ondan sonra işte hastalıkları falan araştıracağız. Hastamıza nasıl hemşirelik tanıları girebiliriz vesaire diye. Eğer kolonoskopi, endoskopi vesaire gibi şeyler gelirse de ben zaten direkt aşağı ameliyathaneye ya da kolonoskopi yapılacağı yere damlarım. Siz de zaten izlersiniz. Bu arada Instagram buraya koydum. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Biraz daha servisi keşfetmece yapabiliriz. Servis çok boş ya.
Şunu da şöyle göz kararı.
Esra da burada serum setliyor. Tamam, dışarısı nemlenmiş. Pansuman arabasının eşyaları bitmiş. Onlardan tamamlayacağım. Olduk hocam. Hadi dişimi çekmek queen.
Arabam Dacia.
Telleri de yaptık. Sadece 20'nin tansiyonu kaldı. Tedavi saatine başlayacağız. Tüm hastaların tedavilerini hazırlayıp tedavi yapacağız yani kısaca. Tedavilere başladık. Bir kateter yıkama operasyonu, sonra kateterden ilaç verimi. Hazırım hocam, sterilizasyon. <laughs> Evet, flakonu çekti şu an. Bunu sulandıracak.
Faydalı bir şey.
İlaç kutumuz geldi. Bunu dizeceğiz. Evet arkadaşım. Şimdi ben sana söylüyorum, sen veriyorsun.
Tamam.
Aldokten.
Melosit.
Bu tüplerden 4 tane olması lazım.
Al.
Öylerden de var öyle.
Evet.
Var. Bulun Rivoksar'ı oraya.
İprasal var 4 tane. Daptomax.
Soru işareti koyacağım. Büyük ihtimal Arlek. Arlek'in bir tane etken maddesine baksanıza. Serum setleyeceğiz şimdi sizinle hızlısıyla. İçindeki havayı çıkartmadığımız zaman, eğer bunu damardan verdiğimiz zaman hava giriyor damarlara ve emboli oluşuyor ve hasta ekse kadar yolu var. O yüzden serum setlerin havasını iyi alıp setleyeceğiz. Bunlarımızı setliyoruz, sonra yemeğe gidiyoruz arkadaşlar.
Bu arada diğer çalıştığım servislere nazaran acayip sakin bir servis. O yüzden bir tık rahatız bu serviste. Diğer servislerde oturamıyorduk yani. Bayağı oturamıyorduk. Tamam, bu da hazır.
Hemşireler bence hak ettiği değeri görmüyor bu ülkede.
Zaten hemşireler olarak asla adam yerine konulmadığımız için sıkıntı yok. Hadi yemeğe. Gelince görüşeceğiz. Çok acıktım. Su almaya gidiyoruz. Bakım planları için makale çıkarıyoruz. Buradan araştırıyoruz filan. Bu da Nursing Care'de ERCP yani pankreatit stent takılan bir hastanın hemşirelik bakımından bir makale.
Yok. Emre Hoca.
Bakım planı hazırlayacağım şimdi. Gün bitti. Şu an çıldırmak üzereyim. Hastanın tüm değerlerini yaptım. Sonra hastam yarın kolonoskopiye gidecek büyük ihtimal. Onun için işlem hazırlıkları. Bu sabah çıkardığımız makaleleri okuyorum. Önümde patofizyoloji kitabı pankreatit. Gördüğünüz gibi onları filan çalışıyorum. Delireceğim. Bu arada hastam tam 68. kolonoskopisine girecekmiş. Evet, abartmıyorum. 68. kolonoskopisi. Biraz böyle yoğun bir hasta ama gerçekten çok tatlı ve acayip güzel ilgileniyorum. Ama yarın giderken böyle bayağı bilgili gitmem lazım. O yüzden tüm makaleleri okuyorum, Türkçe'ye çeviriyorum. Patofizyolojisine bakıyorum. İşte neden bu değer yükselmiş, onları birleştiriyorum filan filan filan. Saat 12'ye yaklaşıyor. Ben herhalde bir eve saat 5-6'da geldim. Bir saat bir yemek yedik. 8'den beri bu masadayım. Birazdan yatar uyurum. Gene sabah erkenden servisimize gideriz. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Yarın sabah görüşelim. Siz de artık bitin. Mümkünse. Ölmedik. Bugün de uyandık. Araştırmalarımızı, ödevlerimizi, cerrahi kitabımızı ve patofizyoloji kitabımızı aldık. Servisimize geri gidiyoruz. Hala uykum var çünkü biraz birde yattım. 6:30 gibi geri kalktım. Yani gene uykusuzuz. Şaka mıdır? Aa, size terliklerimi göstermedim. Bakın. Ama normalde sıcak gösteriyordu ama soğuktu. Şu polarımı giyeyim. Baskılı şoför. Vın vın. An itibariyle üniversiteye gelmiş durumdayız arkadaşlar. Kan almayla başladık. Tüm servisin kanlarını alacağız şimdi beraber sizinle. Daha hasta teslim başladı. Hemşireler yavaş yavaş hastaları sabahçılara yani bizlere devrediyorlar. Gastro 2. İşlem completely. Hallettik. Kanlarımızı falan aldık. Tedavi saatinin için böyle boş SF'ler hazırladık setleri. Bunun hasta başına ilaçları sulandırıp bunun içine verip hemen damar yolundan veriyoruz. Hastalara puşe yapmıyoruz arkadaşlar. Ayrıyetten de bir takım fotoğraf çekilme istekleri geldi. Fotoğraf çekineceğiz şimdi.
Çok komik. Dumtus dumtus. Çok iyi gidiyor bu arada stajımız. Tedavi saatine geçtik. Bir tanesi durum güncellemesi yapayım. Bir tane ajiteli hastamız vardı. Ajiteli hastaya sonda taktık. Kateteri falan ben asist ettim hekime. Ondan sonra boyun kateteri vardı. 2-3 tane ilaç vermemiz gerekiyordu. Şimdi ikincisini taktık. O bir de böyle 5-10 dakikadan biter. Ondan sonra buradan böyle bir şart, buradan klembini kapatıyoruz. İlacı takıyoruz, açıyoruz. Ondan sonra da heparinli bir enjektörle yıkamamız gerekiyor oradaki kan pıhtılaşmaması için. Çünkü heparin antikoagülandır. Öyle yani yoğun bir gün oluyor. Let's go. Çalışmaya devam ki. Hastamla hala bakım planını konuşmam gerekiyor. Gidelim. Evet İkra Hanım. Sulandırıyor.
İbrahim Bey.
Yapıyoruz. O şimdi çok ısınacak o ilaç. Bayağı ısınacak hatta. Evet İkra Hanım ilaçlarını sulandırdı. Biz de serum setleyelim. Buradan set al. 4 tane al.
Dört tane.
Şuraya inmeden şey yapma.
Bir şey falan diye.
İşte şeyde ilk stajyere doymuştum yani, anladın mı? Ama millet işte son ürolojiye bir geldim, millet daha şırınganın şeysini görmemiş. İşte ilaç sulandırmamış. Öğlen aramız yaklaşıyor. Karnım acıktı. Yusuf geliyormuş. Ne yiyeceğimizi bilmiyoruz. O kadar yoruldum ki. Yanımda Musti var. Arkada da iki tane çiftimiz var. İki tane değil, bir tane çiftimiz var. Bugün hiçbir şey yapmadık yani sayılır. Ama bende bir yorgunluk var. Herhalde büyük ihtimal akşam çok uyuyamadığımdan ötürüdür.
Dünden kaldı, dünden. Dünden kaldı.
Aynen.
3 ay yatıp da sonra staja gidince.
Mustafa Bey. <laughs> Aynen, bir de sabah erken uyanınca mala bağladım. Aynen kardeşim, sağlıkçıyız. Sağlıklı besleniyoruz. Molamız bitti. Geri geldik hastaneye. Gene geç kalacağız gibi. İnşallah Türkan Hoca bizi haşlamaz. Dakika var, yetiştik bu arada. Çok iyiyiz. Muazzam bir detayım. Hala 2 dakika var. Saat şu an 12:58. 1'e. Servis bomboş. Evet bu arada posta ablalardan kahve dızladık. Şimdi steril önlükleri giyip steril eldiven de giyip hastanın yanına gitmemiz lazım. Hızlısından. Hocam şu birinci ateş ölçerimiz, şu pulsımız. Evet, benim asla beceremediğim, Mustafa'nın da bununla yakından alakadar olduğu bir şey. Steril eldiven giymek. Bu hikayeyi anlatmak istiyorum. Biz ilk staja çıktığımızda nefroloji 2'deydik. Ondan sonra Aysel Hoca dedi ki hadi gel seninle beraber katetere işte pansuman yapalım, yani femoral kateter, yani bacağın arasındaki kateterden pansuman yapalım dedi. Ben de tamam dedim. Neyse gittik. Hasta zaten böyle yoğun bakımlık bir hasta. Zaten onu yapıp direkt yoğun bakıma yapacaktı. Hasta bayağı kötü bir durumda bu arada. Neyse bana dediler ki işte steril eldivenlerini giy. Pansumanlarını işte batikonlarını al. Çok güzel bir şekilde pansumanını yap. Hastanı kapat ve gönder dediler, tamam mı?
Abi işte Mustafa filan girdi. O orada diyorum ya zaten Mustafa gayet iyi yakından ilgilenir diye. İşte doktorlar, hemşireler, işte bizler, hocam hoca beni bekliyor herkes. Ben yemin ederim 10 dakika boyunca giremedim. En son Aysel Hoca geldi dedi ki giy artık şu lanet olası eldiveni dedi, tamam mı? O kadar kötü bir andık gerçekten, böyle bir şeyi 15 kişi seni izleyince gerçekten yapamıyorsun. Ha normalde ben yapardım ama o an böyle bir elim ayağım dolandı. Böyle eldiven elime böyle falan oldu. Gayet kötü bir anıydı bu arada. Videoyu geri atıyorum. Şimdi hocam.
Evet İbrahim hocam. Bayağı steril oldu bence.
Dairesel hareketlerle şu an steril olduğu için diğer eldivenimle şöyle elleyebilirim. Elledim. Sonra bunu da çektim. Evet, şu an diğer pozitifli hastaya girip tamamen sterilizasyon bir şekilde işlemi yapıp çıkabilirim. Ben şimdi tedavilerimi yapıp geleyim hemen. Beceremedim hiçbir şey bu arada. Neyse şaka yapıyorum tabii ki de. Her şeyi titizlikle halledip geri geldim. Hastaya pozisyon vesaire de verdim. Biliyorsunuz pozisyon vermek benim işim. Çözün. Açtım. Kan aldım. İlaçlarını verdim. Pozisyonunu verdim. Yeter.
İç taraftan dokunuyor.
Çünkü neden? Burası şeyli.
Kontamine.
Aynen. Sonra bunu içten katlayıp yok ediyoruz. VPR olan hastayla ilgilenirken ANT saatini unutmuşum. Hemen ANT'ye koşmam lazım iki takip için. Hallettim. Aldım. Sadece biraz oksijeni düşüktü. 80'e kadar gerilemişti SPO2'si falan. Sonra direkt zaten oksijen kanülü verdim ağzına. Sonra bir yarım saat sonra kontrol yapacağım. Eğer 90-95'e falan yaparsa gayet okey. Daha yeni Türkan Hoca beni vizit yaptı. Şu an saat de zaten yavaş yavaş 4'e yaklaşıyor. Genel olarak beğendi. Hastama çok hakimim çünkü. Hemen şunları hazırlayayım. Ondan sonra birazcık oturacağım, dinlenmem lazım. Bayağı yoruldum bugün. Yani keşke böyle nasıl diyeyim, bu yapabildiğimiz uygulamaları da burada paylaşmak çok istiyorum. Mesela hastaların pansumanlarını, dikiş alma, dikiş atma, işte ne bileyim ameliyata hazırlama, ameliyathanedeki videolar, kolonoskopiler falan ama tabii bazı şeyler etik olmadığı için burada paylaşılamıyor. Aslında eğlenceli kısımları biz kendimiz yaşıyoruz. Sadece burada sözel bir şekilde şöyle şöyle yaptık diyoruz. Yapacak bir şey yok. Neyse, kısa ve öz, eğer siz de videoyu beğendiyseniz, ki zaten yavaş yavaş videonun sonlarına yaklaştığınızı hissediyorum çünkü günümüz bitiyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada şuraya Instagram bıraktım. Çok güzel paylaşımlar yapıyorum staj boyunca. Oraya da gelip Instagram'dan takip edebilirsiniz. Günü bitirdik. Hasta teslimi yapacağız.
Hi guys. Evet.
Sonra gidiyoruz eve artık, yeter yani. Neyse tamam, hadi hasta testimizi kaçırmayalım. Sonra gidelim. Evet, hastaneden sonra hızlı bir eve ışınlanma vlogu oldu. Bu arada Yusufgil'deyiz. Tamam, o kadar spor yaptım.
Hi guys.
<laughs> Neyse bu arada Yusuf.
Dur ben kol göstereceğim hadi.
Bu arada Yusuf eve çıktı, ona ders çalışmaya geldik. Çünkü malum vizelerimiz var demiştim. Tamam Okan. <laughs> Tam ders çalışacağız.
Bak.
Tamam Okan, dövmen de var. Konuları yazdım. Böyle çalışıyoruz.
Evet, artık videonun sonuna gelmiş bulunuyorsunuz. Bu arada daha yeni bu videoyu burada editledim ve birazdan zaten yüklemeye koyacağım. Bu arada nerede olduğumu soracak olursanız fakültenin amfisindeyim. Bugün günlerden salı, yarın sınavımız var. Onlara son tekrarlarımızı falan yapıyorum. Yani anlayacağınız ders çalışıyorum ama biraz mola vaktinde şu videoyu editleyip hemen size atayım dedim ve baktım ki kapanışını çekmemişim dedim. Hemen o zaman bir kapanış çekelim. Evet. Staj vloglarıyla geri döndüm. Bu arada arayı çok uzun bir mesafe koyduğumun farkındayım. Olabildiğince bu araları az vermeye çalışacağım. Çünkü artık herhalde bir 25. sözüm falan her dakika video atacağım vesaire diye. Bu hafta da zaten staj vlog çekmeyi düşünüyorum ve diğer hafta da çekmeyi düşünüyorum. Ondan sonra bir ara bir röportaj videosu girecek dediğim gibi videonun başına hatırlarsanız. Baya böyle yoğun video dönemine giriyoruz. Bence de hep böyle oluyor zaten işler. Böyle belli bir dönem atıyorum, sonra belli bir dönem kalıyorum vesaire. Umarım bu yoğun attığım dönem hep devam eder. Umarım sevmişsinizdir dediğim gibi. Eğer videoyu seviyorsanız ne olur kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıdan bana yorum yapmayı unutmayın. Eğer hemşirelik öğrencisiyseniz vesaire bunları sınıf grubunuzda paylaşıp arkadaşlarınızla paylaşıp böyle bir çocuk var, böyle böyle içerikler çekiyor diye beni paylaşırsanız çok sevinirim. O zaman diğer videolarla görüşürüz. Bu video attıktan sonra bir 3-4 gün sonra büyük ihtimal hastanenin röportaj videosu gelir ameliyathane hemşiresiyle. Onu da izlersiniz. O da gayet güzel ve bilgilendirici bir video. Ondan sonra zaten staj vloglarıyla devam ediyoruz. O zaman öpüyorsunuz. Dediklerimi yapmayı unutmayın.